P P hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte ee, bilgisayardan şeye bakacağız. Bilgisayar hileleri. Öyle değil mi? <laughs> Komik değildi, evet. Komik değildi. Olsun. Ben komik olmayanları severim. Ben komik olmayanları severim. Şimdi arkadaşlar ee, Google'a ee, şey yazıyoruz. Bir tıklayalım değil mi? Arkadaşlar çıkacaktır zaten. Evet, bakın. Şurada Atari Breakout yazıyor. Ona tıkladığınızda en başta şöyle bir site açılıyor. Ona tıkladığınızda zaten direkt Google'un özelliklerinden faydalanabiliyorsunuz. Fakat bu Google özellikleri ne diyorsanız hemen size anlatalım. Arkadaşlar en ilk başta böyle bir oyun çıkıyor karşımıza. Ben bunu hiç sevmiyorum. Sevmiyorum, sevmiyorum, sevmek zorunda mıyım? Heh. Neyse. Evet, burası başlangıç. T-Rex. Bakın ben bu oyunu harika oynarım. Gerçekten çok iyi oynarım ben bu oyunu. Bak şimdi. Bak. Evet. Kapatın şu videoyu ya. Sinirim bozuldu. Utandım ya herkesin karşısında. Bu neymiş? Sulu Google. Bakın arkadaşlar. Burada More Flash Place yazıyor. Bunu yazarak siz de sanırım yapabiliyorsunuz. Bak bir dakika. Bakın şimdi. Ee, şu Enter tuşuna sürekli basacağım. Enter. Bakın. Oo, bakın en altta kaldı, yazık. Ve hala da getiriyorum arkadaşlar. Çok saçma bir şey. Ama beğendim bu özelliği. Bunu da siz de deneyin bence. Ee, Zegrush diye bir şey varmış. Aa, bilgisayarıma saldırıyorlar. Hayır. Hayır, yapamazsınız. Benim bilgisayarım canımdır. Canımdır benim bilgisayarım. Bilgisayar, bilgisayar. Saldır onlara. Saldır saldır. Saldır saldır. Sal saldır. Yok abi. Ben bu oyunu beceremeyeceğim. Boşver. Atla lan oyunu, atla Allah. Vallahi de yenileceğim. Vallahi de kesin yenileceğim ya. Bak yenildik öyle diyor. Geçiverirsin ha arkadaşlar, şuraya tıklıyorum olmuyor. Ne oldu, bir şey mi yazıyorlar? Google mu yazacaklar? Ne yazacaklar? Bence Google yazacaklar. Bir de şimdi Google yazısaya kadar bekleyeceğiz ya. Ana G G yazdılar. G G ne oluyor? Sanırım geri zekalı Cengiz gibi bir şey falan. Ama benim ilk harfim Cengiz arkadaşlar. Bunu da unutmayın. Eğer birisi sorarsa adı, adı Cengiz'miş deyin, tamam mı? Siz, siz canımsınız. Canımsınız siz. Lan clear ne? Allah Allah, sinirim bozuldu. Ha sonunda. Arkadaşlar buradan da Atari Breakout'ta oynayabiliyoruz. Bakın bak bak bak. Ay bu topu hiç sevmiyorum ben. Çevir. Hiç oynayamam.
<gasps> Pac-Man. Pac-Man. Kovalamacı oynuyoruz. <laughs> Ne kadar saçma. Daire şeklinde. Kiraz var aşağıda. Allah, kiraz gitti ya. Neyse, vaktinizi çalmak istemiyorum ve bir sonraki oyuna geçiyorum. Yılan. Aa, başladı mı? Başla Aa, başlamamış. Çünkü istediğim gibi hareket etmiyordu. Play. Bomba bombe. Al sana bombe. Al sana. Al sana bombe. Aha, sesler falan çıkmaya başladı arkadaşlar. Saçma salak. Para. Parayı çok severim. Benim param ne güzel. Oha. Ekranın içinden geçiyorum. Bak bak bak. Bak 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 bak. Baksanıza arkadaşlar şuna. <laughs> Takıldı. Oh, wow, wow. Ne oldu ne oldu ne oldu? Do a barrel roll yazınca ekran üç yüz altmış derece dönüyormuş. İsterseniz sizin için bir deneyelim. Arkadaşlar kamerayı başka yere tutmam gerekiyor. Lütfen kusura bakmayın. Ne haber lan minnoş? Meryem koydum ben bunun adına. Ben niye hiçbir şey yazamıyorum? Bakın bakın bak bak. Şimdi yazacağım. Do a barrel roll. Direkt çıktı abi direkt. Bak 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 bak. Gördün mü? Döndü, üç yüz altmış derece döndü. Hem de istediğim gibi döndü. İstediğim. Play gitar. Gitar. Guitar diyor çünkü oradan anladım. Ben ne kadar da akıllı bir çocuğum ya, değil mi? Herkes ben ne kadar... Ya buradan niye ses çıkmıyor? Ben bunun sesini anlamıyorum. Bunu yapamıyorum arkadaşlar ben. Anlamıyorum. Oh. Arkadaşlar ben bunun aslında şeyini biliyorum. Göstereyim mi size? Bekle ama. Başkasına gireceğiz. Arkadaşlar videonun sonunda bunu göstereceğim. Tamam mı size? Bakın burada ee, yer çekimi sıfıra iniyor. Bak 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 bak. Uzayda uza, uzayda uzay kullanırsanız böyle olur. Ne uzay uzayda uzay <laughs> kullan uzayda Google kullanırsanız böyle olur. Ne saçma salak. Google Google Tiles. Yan duruyor ama neden nasıl yani neden yan durduğuna söylemiyor. Burada da ters duruyor arkadaşlar ama nasıl ters durduğunu hiç söylemiyor. Yukarıda söyle bakın. Arkadaşlar bu yalan. Çünkü ben yukarıdaki kodu girdim. Google e, Tricks List diye. Bu olmuyor arkadaşlar. Bunu denemeyin. Bu yalan.
Evet, buradan altı Colors Indus ve Peggle Inter Intervet yazaraz da yazaraz. Ben salak mıyım acaba? Niye hiçbir şey diyemiyorum? Intervet yazarak da e, ekranı siyah çevirebilirsiniz. Zipper. Bu neymiş? Aha, Google'un ceketi varmış. Yes, Google'un ceketi. Ama be iki tane fermuar var arkadaşlar. Takıldı. Baga girdi. Baga. Lan baga girdi. Hah. Want to get some visit Google. Ne oluyor be? Boşver. Onu geçin arkadaşlar. Eski Google mu bu? Eski Google gibi bir şey sanırım çünkü bu. Oha, oyunlar babalar günü, anneler günü, bak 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 bak. Aynen, eski Google bence bu. Evet. Bu, bu da böyle bir oyun. Niye böyle bir oyun yapmışlar? Oynanmıyor. Ya da ben mi? Evet, oynuyorum. Yaşasın. İşte böyle. Ölün ölün. Tamam, öldüler. Bu kadar yeter. Daha fazla adam öldürmek istemiyorum. Oo, Google hareket ediyor, edecek. Bakın şimdi. Şöyle. Yes! Fareyi oynattıkça hareket ediyor arkadaşlar. Neyse. Ben bunu... Evet, yeniden başa döndük arkadaşlar. Size bir şey demiştim. Videonun sonunda bunu de demiştim. Yapacağım demiştim. Bakın şimdi yapıyoruz. Ee, buraya arkadaşlar ee, Google ee, Gravity yazıyoruz. Ve olmadı lan. Gravity. Arkadaş ben hiçbir şey yapamıyorum. Ben delireceğim. Ben ne kadar beceriksiz bir şey. Heh, bakın şimdi arkadaşlar. Google Gravity var şu anda orada. Ama arkadaşlar siz onu tıklamayın lütfen. Hani böyle kalsın. Köşeye tıklayın. Ardından ise burada kendimi şanslı hissediyorum butonu var. Eğer sizde İngilizce kayıtlıysa bilgisayarınız I am feeling lucky olacak. Oraya tıkladığımızda aynen az önceki olan şey yaşasın. Bu arada arkadaşlar yeni videolar gelmeye devam edecek. Ee, beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bye bye.